Evet, silahlı saldırı. İş adamı. Adı Orhan. Dosyayı bekliyorum.
İnsana emanet edilmiş kutsal bir süreçtir. Hatta ölüm hayatın karşısına çekilmiş karanlık bir settir. Örnek vermek gerekirse bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Gir.
Hocam affedersiniz. Dekan hocamız Ali Tuna'yı çağırıyor.
Çıkabilirsin.
Gel. Geç otur. Gençler, öncelikle ikinizle de gurur duyduğumu söyleyeceğim. Tebrik ederim. Çok sevindim. Çok güzel bir münazara oldu. Dün münazarada her ikinizin de hitabet yeteneklerine hayran kaldım. Size önemli bir görev vereceğim çocuklar.
Nedir hocam?
İki gün sonra okulumuzda pek çok üniversiteden rektörleri ve önemli hocaları ağırlayacağız. Birçok öğrenci de katılacak. Sizden istediğim hayalimdeki üniversite konulu bir bildiri hazırlamanız. Kafa kafaya verin. Sıkı çalışın. Okulumuza yakışır bir sunum olsun. Hadi, hadi göreyim sizi çocuklar. Alo. Heh, bağla kızım.
İ- iki gün dedi değil mi?
Hı hı. Şey, yetişmez diye mi korkuyorsun? Yetişir yani.
Ha, çok korktum.
Ne olacak canım? Yetiştiririm ben. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Sen dekanı duymadın herhalde.
Hı?
Yani kafa kafaya verin beraber çalışın dedi. Nasıl olacak ki ayrı ayrı?
Ne olacak canım? Ayrı ayrı yazarız. En son birleştiririz.
Ya öyle diyorsun ama yazım dilleri farklı olur. Olmaz.
Tamam. Kütüphaneye gidelim o zaman.
Kütüphane şimdi orada nasıl konuşacağız ki fısır fısır? Bizim rahat rahat konuşacak bir yere ihtiyacımız yok mu?
Tamam. O zaman kantine.
Ya orası da çok gürültülü değil mi?
Tamam Ali sen söyle nereye gidelim?
Yani aslında benim bildiğim bir yer var. Çay var, kahve var. Burası gibi otantik, tarihi de bir yer.
Tamam bana fark etmez.
Hadi.
Neredeymiş bu otantik yer?
E bu kadar merak ettiğine göre artık gidince görürsün ha.
Tamam. Ha, ama benim bir babama haber vermem lazım merak eder. Şu kulübeden bir telefon edeyim. Çıkışta görüşelim olur mu?
Tamam.
Ne oluyor orada?
Ali Başkan ben yanık kokusu alıyorum şu an. Ne oldu? Neye gülüyorsun? Bir şey yok ya. Heh, sen?
İstifacı fıkra anlattı, ona gülüyoruz ya.
Hı. Ulan aşağıdan beri ona mı gülüyorsunuz? Doğru mu söylüyor lan bu? Evet başkan. İyi hadi.
Kantine geliyor mu?
Yok, dekan görev verdi. Bildiri yazacağız.
Kimle?
Seher'le.
Seher'le.
Ha.
İyi, kolay gelsin.
İyi hadi. Tamam imza at yerime.
Atarım atarım.
Tamam.
Dikkat et.
İyi bak kendine.
Seher'le başkan. İkisi. Baş başa. Bildiri. Ne oluyor?
Hadi, hadi, hadi yürü.
Devam, devam.